Maşallah. Merhabalar herkese. Bugün kendi bağımızdan üzüm yapraklarımızı kopardık. Sarma saracağız. Bunları şimdi kaynatacağız. Hafif yumuşadıktan sonra içimizle beraber buluşturacağız. İçimizde de pirinç, maydanoz, biber, bol soğan, sarımsak, e, baharat olarak karabiber, pul biber, reyhan, nane, başka ne vardı kız? Sumak, Mardin usulü yapıyoruz. Çok az da kıyma koyuyoruz. Bu şekilde bol salçalı biber salça ve domates salçası koyduk. Bu şekilde bir de lahana aldık. Bugün karışık yapmak istedik. Bu şekilde sararken de gösteririz. Maydanoz ve nane yapraklarımızı dibine serdik. Aroma katıyor ve sarmaların dibi tutmuyor bu şekilde. Aslında biz çok altına et ya da tavuk da koyuyoruz ama bu aralar çok yediğimiz için böyle sebzeli olsun istedik. Bu şekilde içimiz. Şimdi sarmaya başlıyoruz. Masamızı tertemiz temizledik. Bismillah. Şöyle. Lahanaları biraz sardık. Şimdi üzüm yaprağına geçtik. Karışık sarıyoruz biz. Çok güzel oluyor. Bu şekilde. Kayınvalidem şimdi farklı bir yöntemle yapıyor. Ona öyle daha fazla kolay geldiği için hepsini açıp doldurup birden sarmayı tercih ediyor. O da böyle yapıyor. Hava da mis bugün. Maşallah. Wow. Evet, sarmamızı çevirdik.
Erê dayika min wilo çêdike. Kuçu kuçu kuçu. Wow. Wow.